Merhaba sevgili öğrenciler. Konumuz sözcükte anlam. Bu dersimizde eş anlamlı, karşıt anlamlı ve eş sesli sözcükleri inceleyeceğiz. Eş anlamlı sözcükler yazılış ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan sözcüklerdir. Bu sözcükler birbirlerinin yerine kullanılabilirler. Örneğimizde gördüğünüz okul yerine mektep, misafir, konuk, misal, örnek, cevap, yanıt gibi. Karşıt ya da zıt anlamlı sözcükler ise bir anlam olarak birbirlerinin tamamen karşıtı olan sözcüklerdir. Büyük, küçük, var, yok, iyi, kötü ya da güzel, çirkin örneklerinde görüldüğü gibi. Yalnız karşıt anlamlı sözcüklerde şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün karşıt anlamlısı sayılmaz. Örnekte dikkat ediyoruz. Büyük sözcüğünün karşıt anlamlısı büyük değil dersek yanlış demiş oluruz. Çünkü büyük sözcüğünün karşıt anlamlısı küçüktür. Olumsuzu büyük değil şeklinde olur. Aynı şekilde gitmek sözcüğünün olumsuzu gitmemektir. Karşıt anlamlısı ise kalmaktır. Eş sesli ya da sesleş sözcüklerden kastımız da yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerdir. Örneğimizde yaz gelince havalar ısınır, bana hemen mektup yaz cümlelerinde gördüğünüz iki tane yaz sözcüğü var. Birisi mevsim olarak yaz kastediliyor, diğerinde ise yazmak eyleminden söz ediliyor. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizde eş anlamlı, karşıt anlamlı ve eş sesli sözcükleri inceledik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.